Baba, duyduklarımız doğru mu?
Ne duydunuz?
Savcıya imzalı itirafname vermişsin.
Doğru.
Baba ne yaptın sen ya?
Ya baba yaktın kendini ya.
Ya bir baba evladı için kendini yakmayacak da ne için yakacak?
Artık dönüşü yok.
Dönmek bizim meşrebimizde yok kızım.
Tamam. Ben de imzalarım o zaman.
Ben de imzalıyorum. Anca beraber kanca beraber.
Saçmalamayın, oturun oturduğunuz yerde. Hala kurtulmak için sizin bir şansınız var.
Tüküreceğim böyle işin içine ya. Ah be baba yaktın kendini be. Hem kendini yaktın hem bizi yaktın be.
Anlaşmışken çıkıp gidin buradan. Tutuklanmadan. Sonra da Ayşegül'ü bulun.
Baba, sana söz veriyorum. Bedeli ne olursa olsun Ayşegül'ü yanına getireceğiz.
Söz baba.
Söz.
Ben de elimden geleni yaparım.
Sağ ol kızım. Hadi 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 çıkın artık. Hadi.
Ne yapacağız ya? Nasıl kurtaracağız babayı?
Siz Ayşegül'le ilgilenin. Babayı bana bırakın. Ben burada babayla kalacağım.
Ee, ne yapacaksın?
Ben bulacağım bir yolunu. Siz merak etmeyin.
Efendim Sado.
Zülfikar ne yaptınız? Var mı Ayşegül'den haber?
Yok Ayşegül'den bir haber yok. Bir de babayla uğraşıyoruz.
Babama ne oldu lan?
Ya savcıyla anlaşmış, itirafname imzalamış.
Ne diyorsun ya?
Diyorum Sado ne diyeyim yani.